Biraz merkezlenme zamanı gelmiş. Zihinsel olarak feci yorulduğunuz bir döngüyü bilinçli bir şekilde sonlandırmanız gerekecek. Savaşlara son verin. Geçmişteki olaylarla, insanlarla içinizde kavga edip duruyorsanız buna bir son verin. Geçmiş treninden ineceksiniz, ana geleceksiniz. Anın durağında sakin, dingin bir şekilde ahenk dolu bir zihinle bir bütünlük yaşanacak burada ve bazı değerlendirmeler yapacaksınız. İçgörü ve farkındalık kazanmak gerekiyor bir. İkincisi, Yaradan'la birliği deneyimlemeniz gerekiyor. Hepimiz onunla biriz. Ondan gelecek yanıtlara açık olun. Onun sevgisine, kapsayıcılığına, besleyiciliğine açık olun. E, kendinizi böyle itilmiş, dışlanmış, kaygılı, vesveseli hissediyorsanız e, bütün bunlardan özgürleşin. O sizin içinizde çünkü, sizden ayrı değil. Siz onun bir parçasısınız. Bütün bunları hissetmeniz gerekiyor. Onun sonsuz, koşulsuz sevgisini, sizinle bütünlüğünü, sizin bu dünyada cenneti yaşamanızı isteyen o güzel sevgisini hissedeceksiniz. Çözümler gelir, ilhamlar gelir. Burada önemli olan geçmişe saplanmamak, geçmişin yıkıcı duygularından ve düşüncelerinden özgürleşerek sükunetle bir değerlendirme yapmak ve bu değerlendirmeyi yaparken aynı zamanda Yaradan'la birliği deneyimlemek, içinizde huzur, bütünlük, birlik deneyimiyle ilhama, fikirlere ve çözümlere açılarak yaşamınızdaki kutsal savaşınız için güçlenerek ayağa kalkacaksınız. Bir bilinçle kalkacaksınız, bir farkındalıkla kalkacaksınız. Dolayısıyla düzgün bir rayda ilerlemeniz son derece mümkün olacak.